Radyo Tiyatrosu.
Sayın dinleyiciler, Radyo Tiyatrosu bu akşam sizlere iki oyun sunacak. Oyunlarımızın ilki Askerdeki Oğlumuz. Radyo için yazan Tarık Dursun K. Yöneten Nüvit Özdoğru. Programı hazırlayan Nejat Çetinok, efekt Saadettin Kadıoğlu. Oynayan sanatçılar: Ana Gülriz Sururi Cezzar, Baba Nüvit Özdoğru, Lale Birsen Kaplangı, İbrahim Metin Çoban, Hayriye Hanım Tanju Yakın, Türkan Candan Teksoy, Kamil Ali Yörük, ev sahibi Sükan Kahraman.
Ne olacak? Erkek için nedir ki? Kadın işte alt yanı kadın. Erkek için elinin kiri. Yıkandı mı geçiverir. Gerisini artık kadın düşünsün. Bir kere alnına kara damgayı yedi mi yemedi mi öldür Allah silemez. Nasıl silebilirmiş? <laughs> Eskiden olsa eskiden. Rahmetli kaynanam nur içinde yatsın, az çektirmediydi bana. Ama ona da kalmadı işte, ona da kalmadı. Ah, Hayriye Hanım. Hayriye Hanım. Hayriye Hanım.
Ne var komşu?
Nereye, çarşıya mı?
İşin çok gene değil mi?
Ya öyle, sana zahmet komşucuğum, benim hınzır kız almış başını gene gitmiş, kim bilir nerelerdedir. Bir dakika, bir dakika. Muzaffer, şişt, kalksana ayol kalk. Saat kaç oldu?
Saat birkaç olmuş ki?
1000. Kalk, kalk hadi, yatmaların sırası değil. Bir ekmek Hayriye Hanımcığım, çok zahmet olacak sana.
Estağfurullah.
Akşam vardı bayatladı, bizimki sevmez hiç.
Emine'nin yüzü hiç gülmüyor bugünlerde.
Emine'nin mi? Sorma, kız kardeşinin kocası dost tutmuş birilerini.
Nikahlamış olmasın?
Yok canım, basbayağı kapatma. Ona üzülürmüş. Kaynanam sebep oldu diyor.
Acıdım kadına.
Ha, o da açsın gözünü, kaçırmasaydı adamı. Şimdi koca neredeymiş?
O da doğruya kardeş.
Değil mi ama?
Ha bugün çarşamba, unutma.
Ha, kaçta kaçta?
Öğleyin. Hüsniye'yi duydun değil mi? Oğlu oldu.
Ya Allah bağışlasın.
Ziyarete beraber gideriz, olmaz mı?
Olur olur inşallah.
Sende değil. Seni alanlarda kabahat, alanlarda. Muzaffer, Muzaffer. Kalksana ayol, saat 10 oldu. Kalk şimdi, bir gelen melen olur. Hay Allah'ım, ne var bu uyumalarda bilmem ki. Hadi kalk, kalk.
Bırak biraz daha uyuyayım ya. Elleme, bırak, uykum var.
Uykum var elleme, uykum var elleme. Sen anca yat uyu. Bu karı bu çocuk ne olacak deme. Yat anca yat sen. Nedir bu benim çektiğim bilmem ki. Allah'ım Allah'ım, al şu canımı benim, al şu canımı da. Evet, bir de sen değil mi? Bir de sen başıma benim. Yan şimdi işte, yan yan, çatla da patla da yan bakalım. Muzaffer, Muzaffer hiç kalk kalk. Muzaffer, kalk dedik. Kalk diyorum Muzaffer.
Ne var? Ne var da ne istiyorsun sabah beri?
Ne varmış?
Bir kalk kalk tutturdun, kalk Muzaffer aşağı, kalk Muzaffer yukarı. Kalkacağım da ne olacak?
Yatmaların bir faydası var mı ki?
Kalkacağım da ne olacak?
Kalk ki düşünelim bir. Sonumuz ne olacak onu düşünelim değil mi ya? Yatmaların bir faydası yok ki.
Kalkmanın ne faydası varmış? Ver şuradan pantolonumu. Adama evinde bile rahat yüzü olmadıktan sonra.
Aa, yıkandıktan sonra da daralmış mı bu ne? Şimdiki kumaşlar işte yıkanmaya geliyor mu zaten, çekmiş işte. Çocuk da büyüdü. Hiçbir şeylerin üstüne olduğu yok. Her şeyi kısalıp daralıyor. Mektepten de her gün yeni bir şey çıkarırlar. Kızılay'a üye ol, kooperatife üye ol, şuna para getir, buna para yetiştir. Sanki para kesiyoruz. Elimizde avucumuzda yok ki bizim. Herkes para diyor, herkes para diye üstümüze varıyor.
Yok desen de sav başından gitsin.
2 gündür ev sahibinin kendisi geliyor kapıya. Ben kadın başıma ne derim elin adamına? Para da para, para da para. Kaç aydır kirayı vermediniz diyor. Der elin adamı. Sene bizi evinde bedava oturtacak değil ha. Yerin dibine göçüyorum, konu komşulardan utanıyorum. Bir kirayı bulup buluşturup veremedin kaç aydır.
Demesi kolaydı. Sokaklardan toplanıyordu para, değil mi?
Ne diyeceğimi şaşırdım artık, şaşırdım ne diyeceğimi. Geçen gün gitmiş, cuma günü getiririm demişsin. Adam bu cuma hangi cuma diyor. Kaç cuma oldu diyor.
Bir arkadaşım borç verecekti, ben de öyle dedim ona. Vermedi, kaldık. Nerede küçük ibrik?
Kapının dibinde orada işte. Cuma günü gelirim demiş. Adam haklı tabii, cuma günü ama hangi cuma bu diyor der ha. Bir arkadaşı borç verecekmiş de o da öyle demiş de yalan, hepsi yalan. Ben boğazımdan keserim, aç otururum ama veririm kiramı. Senin gibi bugün veririm, yarın veririm diye atlatmam, anladın mı? Şu evimizin haline bak. Ne üstte kaldı ne başta. Ne olacak sonu bunun diye azıcık düşündüğün yok. Düşündün mü ha? Söyle, söyle, düşündün mü?
Neyi düşündün mü?
Beni, seni, çocuğu, evimizi, kendimizi düşündün mü ha? Söyle diyorum, düşündün mü?
Ne düşüneceğim? Ne var ki ne düşüneceğim?
Ha, demek hiçbir şey yok, öyle mi?
Evet öyle.
Ne çileli kulmuşum meğer. Bir koca verdin ki bana. Varsa yesin, varsa içsin. Bütün gün kahve köşelerinde. Bir de paşa ailesinden gelmeymiş. Çalışmaz etmez, yalan mı? Hadi söyle. Çalışırım ederim, iş işlerim, para kazanırım de. Desene, desene hadi. De çalışırım, işlerim, elim erer, para kazanırım de. Diyemez, diyemezsin tabii. Ne iş işlersin, ne çalışırsın, ne bir şey, tamam mı? İşimiz gücümüz hep satmak. Varsa satmak, onu sat, bunu sat. <laughs> Üstümüzde değilsin, başımızda değilsin. Sana vardığımda böyle miydim? Söyle, böyle mi gelmiştim sana ha? Bir rahat gün yüzümü gördü. Aklıma şaşayım işte. Kız aklı ne olacak? Kız aklı. Kız aklı. Kız aklı.
Biliyorum evlilik güzel bir şey. Elbette senden bir yastıkta kocayıp gitmek isterim. Ama bu yalnız benim istememle olmuyor. Ben yoksul bir kişiyim. Bunu sana çok söyledim. Aldığım para az, ikimizi geçindirmez. Diyeceksin ki senden daha az kazanan kocalar var. Onlar nasıl evlenmişler peki? Haklısın. Haksızsın demiyorum. Ama onların senin gibi karıları yok. İyi biliyorum bunu. Nohut oda bakla sofa evlerde oturabiliyorlar. 3 gün sırt sırta bir tencere zeytinyağlı fasulye yiyebiliyorlar. Evlerinde kitap yok, radyo yok, yerde bir halı parçaları yok. Sen bunlara, böyle yaşamalara alışkın değilsin ki. Böyle yaşamamızı istemem.
Hayır, hayır sen bana bakma, hiç bakma, düşünme beni ne olur. Alışırım ben de herkes gibi, herkes alışıyor ya. Ben de alışırım.
Babam ne demez bana? Oğlum iyi güzel ama sen kızımı 150 lira aylıkla nasıl geçindirirsin? Senin evin yok, barkın yok. 150 lirayla ev kirası mı vereceksin, karnına mı bakacaksın, üst baş mı düzeceksin? O sıkıntılara gelemez ki demez mi? Gerçi gençsin, tuttuğunu koparırsın, taşı sıksan suyu çıkar. Gel gelelim bu iş gençlikle olacak işlerden değil. Biz onun elini sıcak sudan soğuk suya vurdurmadık. Senin önce iyi bol para getiren bir işin olmalı. Sonra evini dayayıp döşemelisin, hizmetçi tutmalısın. Ondan sonra diyor ki evlenmeyi, kız almayı düşünmelisin demez mi?
Ne zararı var bunların, mesele mi? İkimiz de genciz daha, çalışır birlikte kazanırız. Omuz omuza veririz. İnsan birlik olunca, birbirine yaslanınca... Sen bakma babamın dediklerine. İnanma. Hem o artık genç değil, bizi bilip anlayamaz, bizden o kadar uzak ki.
Ben baba olsam aynı şeyleri düşünürdüm. Ben de kızımın rahatlık, genişlik içinde yaşamasını isterdim. Hali vakti yerinde onun. Bulunduğunuz şehirde adınız sanınız var. Bak bak falancanın kızı neydi belirsiz birine varmış. Yazık olmuş doğrusu demezler mi? Ayrı ev açmamız ne demektir? Çırılçıplak bir eve sana nasıl gel derim ben? O evi dayayıp döşemek, içini oturulur hale getirmek yıllar ister. Tütünden içkiden geçmek ister. Sen o kadar zaman bekleyebilir misin?
Hayır hayır, istemem ben o keçi suratlı müteahhiti. Kaç yaşında kim bilir? 100 yaşında belki, babamdan büyük. İstemem, babam yaşındaki adamı istemem, istemem.
İstemem.
Günün birinde suratı surat, yaşı genç mühendis, o olmadı bir pamuk tüccarı çıkıverirse karşına yanmaz mısın? Enine boyuna bir adam, iyi bir ismi var, zengin, mühendis de diyelim. Onunla evlenirsen bir dediğin iki olmaz. Kapında sürüyle uşaklar, hizmetçiler, aşçılar, iki kolun bilezikten geçilmez. 100 türlü yemekli sofralar kurarlar önüne. Kuş tüyü yataklarda yatarsın. Sabah 11'e kadar uyursun. Tembelliğe alıştırırsın kendini. Fena mı olur böylesi senin için? Ben mi ne olacağım? Ha, beni düşünmenin sırası mı? Benim etim ne, budum ne? Ne köy olur benden ne kasaba. 150 lira aylığım 3 yıl sonunda 175 lira olur. Daha bir 3 yıl 200. Bir 3 yıl daha bekledim mi 225. O zaman ben ne?
Kız haklı işte, kız haklı. Ben de yanıldım, yanıldım. <laughs> Şimdi ne elimizde var ne avucumuzda. İşimiz gücümüz hep satmak. Ne varsa satmak. Onu sat, bunu sat. Sen hep sus, sus bakalım. Bir rahat gün yüzü göremedik. Aklıma şaşayım emi. <laughs> Akıl mı bendeki de? O günü düşüneceğine yarına baksana az sersem kafa. Kabahat kimselerde değil, bende. Gençliğine kandım. <laughs> Kimleri teptim de vardım sana. 3 odalı bir evim olurdu ne güzel. Birini misafir odası yapardık. Biri de kabul günü odam olurdu. Müteahhidin karısıyla kızını da çağırırdım. Tabii çağırırdım. Kız haklı işte, kız haklı. Bari oğlum askere gitmeseydi. Pekala bir araba alırdı altına. Şimdi araba almaktan kolay ne var? Bütün dünya taksitçi. <laughs> Ama şunun şurasında ne kaldı ki? 2 ay bir şey, o 2 ayda geçer. Göz açıp kapadın mı geçiverir, ne olacak? Oğlum gelsin askerden, biz de bir araba alırız. Alırız tabii taksitle.
Çöpçü!
Muzaffer! Muzaffer! Sokak kapısını açıver. Açıver de çöpçü tenekeyi alsın. Şşt, sana söyledim ayol. Ne daldın gene öyle?
Çöpçü!
Aman dur dur, veriyoruz işte, patlamadın ha. Aman, kaç gündür gelmezsin gelmezsin, ondan sonra da... Ben kadınlığımla el kapılarında çamaşırlarda sürüneyim. Ondan sonra sen elini bir şeylere sürme. Niye ha, niye, niye? Niye sen bir şeylere elini sürmezsin? Niye, niye, niye? Oh Allah'ım, oh, oh, oh.
İbrahim amca, İbrahim amca geldi baba, evde mi diye seni sordu. Evde dedim.
Sen neredeydin kız? Neredeydin? Araya araya bir hal oldu. Neredeydin?
Çeşmenin oradaydım. Türkan abla çağırmıştı, ona gittim.
Ben sana kaç kere demedim mi gitme o kızların evine diye, tembihlemedim mi ha? Ne diye gidiyorsun gene? Hizmetçisi misin sen onun?
Muzaffer! Muzaffer hey!
İşte geldi sevgili arkadaşların, hadi git, git. Gündüz kahve, gece meyhane, git, git, git. Hadi bakalım git, git de ne olacaksa olsun.
Merhabalar. Nasılsınız Ayşe Hanım?
İyiyim.
Hı, aman aman iyi olun. Bizim hanımın çok selamı var size.
Aleykümselam.
Hı, kahveye baktım yoktun. Çıkıyor muydun sen de?
Çıkacaktım, uyuyakalmışım.
Uyuyakalmış ya. <laughs> Gece kim bilir kaçta geldi eve. İçip içip öyle geliyor artık.
Dün gece bizim bir çok
Dün gece biri alır götürür içirir, bu gece biri, yarın başka biri. Her gece her gece birileri alır götürür. Kimse düşünmez bu adamın evi vardır, çocuğu vardır, değil mi ya?
Anne, anne çantam nerede benim?
Yastıkların arkasına bak, kanepenin oradadır.
Kim koymuş çantamı oraya?
Hiçbir akşam, hiçbir akşam evinde yok İbrahim Bey kardeşim, hiçbir akşam.
Bulamıyorum. Yok işte.
Biz insan değil miyiz? Şu çocuk, şu tırnak kadar çocuğu görsen akşam oldu mu sofranın başına oturup babam da babam diye tutturur. İki lokma bir şey yemez. Oğlanın askere gitmesiyle iyice zıvanadan çıktı artık, iyice. Ah oğlum bir dönüverse, bir geliverse askerden. Bir gelse başımıza geçse. 2 aycığı kaldı şunun şurasında, topu topu 2 ay. 2 ay sonra terhis olacak, gelecek başımıza geçecek. Hepimizi kurtaracak.
Ha, tabii ya, değil mi? Hele dönsün bir askerden. O zaman <laughs> Muzaffer de.
Hadi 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 biz gidelim İbrahim, yürü.
<laughs> Ya.
Hadi gel gel hadi.
Fatma bize de buyursun dediydi de, ha? Bize de. İyi olur tabii. Bir gün dedi. Allah Allah ısmarladık abi, Allah ısmarladık.
Güle güle İbrahim amca.
Buldun mu çantanı?
Buldum. Kanepenin arkasına düşmüş.
Ayşe Hanım teyze! Ayşe Hanım teyze!
Kız koşsana kapıya, Türkan ablan geliyor, koş.
Kaçtın değil mi? Ah seni! Öpeyim Ayşe Hanım teyze.
Sağ ol yavrum.
Bir şeye mi üzüldünüz teyzeciğim? Sakın Lale.
Aa, vallahi ben bir şey yapmadım Türkan abla. Sor, yaptım mı anne?
Yapmadın yavrum, yapmadın, yok geldi geçti geçti. Geçti bazen bana böyle.
Yo, mutlaka bir şey var sizde, saklıyorsunuz benden. Yoksa Kamil'den kötü bir haber mi aldınız?
Yok kızım yok, Kamil iyi maşallah. Geçen hafta mektubu geldi. 2 ayım kaldı, 2 ay sonra terhis olup geliyorum diyordu mektubunda. Göz açıp kapayıncaya kadar geçer 2 ay, nedir ki değil mi?
Tabii. 2 ay. Evet, nedir ki? Bir de bakmışsınız.
Seninkiyle birlikte bugün annemlere de mektup yazdım. 2 aya kadar geliyorum. Öyle sevinçliyim ki sana kavuşacağım. Çok özledim seni.
Çok özledim seni. Her gece evdekiler yattıktan sonra gönderdiğim mektupları yeniden okuyorum. Uykum gelene kadar okuyorum onları. Hiç, hiç bıkmıyorum.
Döner dönmez hemen bir iş bulacağım kendime. Güzel, çok para getiren bir iş. O zaman baban itiraz etmez bana. Giderken yaptırdığım lacivert elbisemi giyerim. Beyaz kolalı gömleğimi de, senin hediye aldığın kırmızı kravatımı da takarım. Çat kapı sizin eve görücü geliriz. İtiraz etmez baban. Ayrı ev açacağım derim.
Ne olur, ne olur biraz çabuk gel.
Babama ne diyeceğimi bilemiyorum artık. İlle de o müteahhide varacaksın diye tutturuyor. İstemiyorum, sevmiyorum onu, zorlama. Yaşlı başlı bir adam, babam yaşında. Zenginmiş, eksik olsun onun zenginliği. Bana sen lazımsın. Bize gençliğimiz lazım. Zenginse zengin. O zenginse biz de genciz. Omuz omuza verir birlikte çalışırız. Çalışmak ayıp mı? İkimiz birlik olduktan sonra.
Anne, bana 25 kuruş verecektin hani, akşamdan söz vermiştin.
Ne parasıymış gene o?
Dergi alacağım, öğretmen dedi.
Her dakika para, her dakika para. Hazne olsa dayanmaz. Hadi git git, yok bizim paramız de. Alma o dergiden de.
Hiç olur mu? Herkes alıyor sınıfta.
Sen öldürürsün insanı. Herkesin olsun, senin olmayıversin.
Ama ben...
Lale, var mı annenin üstüne artık? Gel sen bakayım benim yanıma. Al ben vereyim bu seferlik, hediyem olsun.
İstemem.
Ama ne ayıp, insan ablasının verdiği parayı almaz mı?
Bırak kızım bırak. Hem yazık, aldığı şey bir şeye benzese okusa bari canım yanmaz. Mektepten geldi mi açmıyor çantasını.
Olsun olsun, bu seferlik hediyem olsun benim Lale'ye. Hadi al.
Bak görgüsüze. Teşekkür etsene ablana. Hadi teşekkür ederim de.
Teşekkür ederim.
Ablacığım de.
Ablacığım.
Yok canım, bir şey değil. Gel hadi bize gidelim şimdi. Oradan gidersin okula. Daha yarım saatim var, hadi yürü.
Dur dur, daha yemek yemedi.
Biz de yeriz hep birlikte.
Ay bir sürü zahmetler verdirecek gene size.
<laughs> Hiç bile değil, hadi bakalım Lale.
Çıkınca mektepten doğru eve gele mi? Lale, sokaklarda kalma sakın.
Olur peki.
Allah'a ısmarladık Ayşe Hanım teyze.
Annene çok selam söyle yavrum. Oturmaya da beklerim bir gün.
Olur, söylerim.
Gözünü dikmiş Kamil'ime belli. 2 aycığı kalmış deyince nasıl da gözleri parlayıverdi. Parlar ha tabii oğlum. Neliklerle büyüttüm ben onu. El kapılarında süründüm onun için. Saçımı süpürge ettim. Bu boya getirdim, askerlere gönderdim. Bir lokma ekmeğini görmedim daha. Askerden gelecek, hemen evlenmeye kalkacak, öyle mi hemence? Ben bir lokmacık ekmeğini görmeden, kursağımdan geçmeden, öyle mi? Yo, hayır, yağma yok. Oğlum bundan sonra anca bana bakacak. Kimselere değil, bana. Evimin kirasını verecek, ekmeğimizi getirecek, babasına hükmedecek. Kardeşini yüksek mekteplerde okutacak.
Ayşe Hanım! Ayşe Hanım!
Kim o? Aa, Hüseyin Bey. Muzaffer az önce çıktı, karşılaşmadınız mı? Kahvede olur bu vakit.
O yolladı beni buraya.
Öyle mi? Ne dedi?
Oğlumun elbiselerini al dedi.
Kamil'in elbiselerini mi? Neden?
Kiraya sayarız dedi.
Kira için. Ama çocuk ama 2 ay sonra terhis olacağım diyordu. Geçenki mektup... Peki gelince çıplak mı geçsin?
Zarar yok dedi Muzaffer Bey.
Öyle mi dedi?
Allah'ım, Allah'ım nedir bu başıma gelen benim? Getireyim, ben getireyim aşağıya, siz çıkmayın.
Size zahmet olacak ha.
Yo yo yo, ev biraz dağınıkça da. Ya.
Pardösüyü de dedi.
Pardösüyü? Evet. Olur, pardösüyü de demiş. 2 ay sonrası kış kıyamet. Allah'ım ne diyeyim ben bilmem ki. Ne denir şimdi? Denir mi bu? Hiç denir mi? Git evden oğlumun elbisesini al, pardösüsünü al. Ver eskiciye ev kirasına say denir mi? Allah'ım denir mi? Oğlum, oğlum gelince ne yapar ki? 2 aycık kalmıştı. 2 ayım var anacığım diyordu. Gelecek, başımıza geçecek. 2 ay dediğin nedir ki? Gözünü açıp kapadın mı işte geçti gitti 2 ay.
Hazır ettin mi?
Sen mi dedin ev sahibine öyle?
Ben dedim.
Hiç, hiç düşünmedin mi? Çocuğu çırılçıplak bırakacaksın geldiğinde.
Ver şunları bana.
Vermem, vermem, 2 ay sonra kış kıyamet, çocuğum ne olacak?
Bırak!
Hayır, hayır diyorum.
Bırak dedim sana!
Hayır, asıl sen bırak, 2 ay sonra geliyor çocuğum.
Kolay gelsin. 2 aya kadar Allah kerim. İşe girer yenilerini alır kendine.
Oğlum, oğlum. 2 ay, 2 ay, 2 ay ne ki? Nasıl koyarım yerine? Nasıl koyarım bu kadarcık zamanda?
Anne!
2 ay.
Anne! Anne! Anneciğim!
Gözünüz aydın Ayşe Hanım teyze, gözünüz aydın.
Abim geliyor abim. Yarın geliyor hem. Telgraf geldi. Türkan ablalara giderken yolda postacıyı gördük, bana verdi.
Yarın. Yarın mı? Yarın mı geliyor?
Yarın. Süresiz izinle 2 ay önceden koyveriyorlarmış.
Öyle mi diyor?
Öyle diyor telgrafında. Yarın oradayım. Süresiz izinle geliyorum. Terhis oldum, ellerinizden öperim.
Yarın.
Oğlunuz Kamil.
Yarın. Demek yarın, yarın geliyor.
Abim geliyor, abim geliyor, abim geliyor. Seller akıyor, Arap kızı damdan bakıyor. Abim geliyor. Anne, anneciğim, ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Ağlıyor muyum? Yok, hiç, hiç. Ağlamıyorum canım. Hem niye değil mi? Sevinçten, tabii. Tabii sevinçten. Sevincimden tabii. Yarın, yarın oğlum geliyor. Oğlum, oğlum geliyor.
Askerdeki Oğlumuz adlı oyunumuz sona erdi.
Radyo için yazan Tarık Dursun K. Yöneten Nüvit Özdoğru. Programı hazırlayan Nejat Çetinok, Efekt Saadettin Kadıoğlu. Oynayan sanatçılar: Ana Gülriz Sururi Cezzar, Baba Nüvit Özdoğru, Lale Birsen Kaplangı, İbrahim Metin Çoban, Hayriye Hanım Tanju Yakın, Türkan Candan Teksoy, Kamil Ali Yörük, ev sahibi Sukan Kahraman.